Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biraz heyecan yaşadık dün akşam ama düzeltmeler bitiyor arkadaşlar. Düzeltmeler bitiyor. Dün tekrar bir satış yedi piyasalar. Satışın ardından tekrar yeşile hakim olmaya başlıyor piyasalarımız. Hemen Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansı gördüğünüz gibi düşüşte 54.18 an itibarıyla Bitcoin dominansı. Gördüğünüz gibi saatlik grafiğinde düşük, 2 saatlik grafiğinde de düşüş var. Dominans düşüyor. Peki dominans düşerken Bitcoin ne oluyor arkadaşlar? Bitcoin'de de küçük bir düzeltme var. Dün Bitcoin bayağı geri çekildi. 65'lerden 61'lere kadar geri çekildi. İşte o geri çekilmeler altcoin'lerde yuvarladı da aşağıya doğru arkadaşlar. Hani bir uçurumdan düşme var ya, onun gibi güzel bir düzeltme yaptırdı altcoin'lere. İşte Bitcoin'in 15 dakikalık grafiğinde pozisyon yatay seyrediyor arkadaşlar. Şu anda 0.25 gibi bir düşüş var. Peki osilatörümüz ne diyor arkadaşlar? Nötrle al arasında bir işarette bekliyor şu anda bizi osilatör Bitcoin için. Bitcoin'de günlük grafiğimiz yön yukarıda. Nereye? İşte 65'e doğru gideceğim ben tekrar diyor. Çünkü dün ben onu gördüm diyor. Buradaki yön gördüğünüz gibi şuradan yükselen trend devam ediyor arkadaşlar. Bitcoin'de. Bitcoin'deki yükseliş tekrar devam etmeye başladı gördüğünüz gibi. Peki Bitcoin'den sonra Ethereum'a bakacak olursak Ethereum'da da yön yukarıda, şu anda 1'e yakın bir pozitif durumda Ethereum. 2452 Ethereum arkadaşlar. Ethereum'da 2500'ün üzerine her an kendini atabilecek potansiyele sahiptir. Ethereum'da durum bu. 15 dakikalığına bakacak olursak gördüğünüz gibi Ethereum'da hareket güzel. Küçük bir düzeltme ardından tekrar yön yukarıya görünüyor Ethereum'da.
Peki arkadaşlar Chiliz'e bakalım. Chiliz gidiyor arkadaşlar. Chiliz'de ben diyor çok bekledim. 15 dakikalık grafiğinde gördüğünüz gibi. Anlık grafiğine de dönelim. Ben diyor çok bekledim. Biraz çıkışa ihtiyacım var diyor Chiliz. Yatırımcılarımı da üzdüm diyor. Ben diyor artık yatırımcılarımın yüzünü güldüreceğim bu saatten sonra diyor Chiliz arkadaşlar. Chiliz'i olanlar yüzünüz gülmeye başlayabilir her an. Chiliz'de yukarı yönlü hareket başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Chiliz'de de pozisyon böyle. Yön yukarıya doğru. Saatliğine bakacak olursak saatlikte çanağını yapıyor ve kenarlar kulpunu da tamamlarsa yol bizimdir diyecek. Chiliz saatlikte bu. 2 saatlikte de gördüğünüz gibi çıkmış. Tekrar düzeltmiş. Tekrar çıkışta. Biraz daha geri çekilirse şuralara kadar gelebilir. 53'lere kadar. Şu an 55'lerde, 0.55 centlerde devam edebilir. Artık bu seferki çıkışı Chiliz'in 1 dolardır arkadaşlar. Bu kaçınılmaz olur. Eğer bir güzel hareket yaparsa en az 1 dolar Chiliz. Chiliz'den 1 dolar rallisi her an gelebilir. Şuna bakar mısınız? Yani 4 saatlik grafiğinde daha 17 Mart'tan itibaren komple yataya bağlamıştı işi. Komple yataya bağladı işi. 11 Mart'taki çıkışının, yani 11-12 Mart'taki çıkışının ardından işi yataya bağladı. Neredeyse bir aydan fazla süredir yatayda Chiliz. Artık Chiliz yatırımcılarının yüzünü güldürebilir. Doge'deki artış nerelerde arkadaşlar? Doge'deki artış uzun vade için sürüyor arkadaşlar. Doge'de yön yukarıya. Gördüğünüz gibi Doge'de 4 saatlik grafikte geleceği pozisyon şuradan görürsek bakınız şurayı hop şurası aldık. Düşen trende koyduk. Hedef 1 dolar arkadaşlar. Uzun vadede, uzun vade derken bu bir haftada olabilir, 3 günde olabilir. Yani 2 haftada olabilir. Hedef 1 dolar Dogecoin'de arkadaşlar. Ben size dün Doge'de 2 tane video attım. Yükselişler devam edecek dedim. Hala bugün de yükselişte. %10 gibi bir yükselişi var bugün de arkadaşlar. Sabah bir %10, 14-15'e kadar tekrar attı kendini. Ha, düzeltme yapabilir mi? Mutlaka her çıkan bir düzeltmesi var arkadaşlar. Yani bu da sizi endişelendirmesin. Mutlaka düzeltmeler olacaktır bu para piyasasında. Borsanın işi bu. Çıkar iner, çıkar iner. Önemli olan bir inişi diğer çıkışı gerisinde olması lazım ki dip çıkışta devamı olsun. Doge'de pozisyon güzel. Doge'nin saatliğine dönecek olursak gördüğünüz gibi saatlik grafikte de biraz bir yatay pozisyon, yükseliş, düzeltme, çıkış, biraz yatay, tekrar çıkışa yönlenecektir. 15 dakikalık grafiğine bakacak olursak 15 dakikalık grafiğinde de şuradan arkadaşlar bakınız 15 dakikalık grafiğinde gördüğünüz gibi yükseliş trend devam ediyor. Kısa bir yatayı var ama devam olabilir. Biraz da geri de çekiliyor arada. Yani bu da sizi korkutmasın Doge için. Dogeciler durum bu. Gelelim BitTorrentçilere. BitTorrent. BitTorrent'te de arkadaşlar yine yatay sayılır bu seyir. Çünkü BitTorrent'in yükseliği diyebilmemiz için bir 10-15'lik bir çıkış yapması lazım. Şu anda 4-5'lik çıkışları bunun için bir çıkış değil. Eğer onun üzerine atarsa kendini, %10'un üzerine çıkışta atarsa kendini, deriz ki Bitcoin artık yavaş yavaş BitTorrent'te yavaş yavaş başlıyor diyebilirim. İşte BitTorrent'teki saatlik gelişmeye bakacak olursak saatlik gelişmede düşen trend kırıldı arkadaşlar. Düşen trend kırıldı. Ne oldu? Yükselen trend devam edecek mi? Bakalım edecek mi? Edecek. Şurada şu var. Bir de burada şu var arkadaşlar. Bakınız. Obotobo formasyonu var. Eğer şurası devam ederse şurayı kırıp yükseliş devam edecektir. Ama yataya bağlarsa işte o zaman az daha tekrar düzeltmeye girebilir BitTorrent. BitTorrent de bu şekilde inceledikten sonra gelelim Crypto.com'un CRO'suna. Arkadaşlar bugün biraz fazla hızlı giderek biraz daha fazla altcoin'lerin analizlere bakacağım. Şöyle kısa kısa bilginiz olması amacıyla böyle bir çalışma seçtim bugün sizler için. İşte CRO Crypto.com. Crypto.com'un 15 dakikalık grafiğinden bakalım arkadaşlar. Yükseliş, düşüş ve yatay seyir. Şu anda 1.13 gibi yukarıda ve yataya bağladı 15 dakikalık grafiğinde. Saatliğine bakacak olursak saatliğinde de yükseliş trendi BitTorrent'in devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yükseliş trendi de Crypto.com. Hemen 2 saatlik grafiğini açacak olursak 2 saatlik grafiğinde de pozisyon yön yukarıda. Gördüğünüz gibi şuradan ne yapmış arkadaşlar? Ben buna bir maşallah derim arkadaşlar. Bu olumlu bir pozisyon. Yön gidebilir yukarıya. Evet. Şuradaki pozisyon ve şuradan tekrar giderse şurası olur arkadaşlar. Şurası olur. Şuradan Bakınız. Şurası olur. Bu rengi beyaz olduğu için göremiyoruz. Bakınız. Şurası. Şurası olur arkadaşlar. Ondan sonra tekrar çekilir yine bu. Yani şu şekilde yükseliş devam eder CRO'da. 4 saatlik grafiğinden bakacak olursak gördüğünüz gibi maşallah tam buna denir işte. Tak ABC formasyonu. Tak devam. Devam arkadaşlar, CRO devam. Ha, az az olur, 5 olur, 7 olur, 10 olur ama devam. Az olsun bizim olsun. Evet. CRO'daki pozisyon bu. CRO'daki pozisyon bu. XRP ne yapmış arkadaşlar? XRP'nin şöyle grafiğine bakacak olursak işte XRP'de de şurası 1, şurası 2, şurası 3 diyeceğim ama bu farklı bir pozisyona girdi. Bunu kaldır arkadaşlar. Pıp, şuradan alalım. Tekrar alalım. Tekrar alalım. Ne yapıyorsunuz diyeceksiniz hocam, ne yapıyorsunuz? Bakın arkadaşlar. Bu pozisyon ne demek biliyor musunuz? Ters flama, bu düşen flama. Yani şu kadar aşağı inecek. Çıktı. Şu kadar aşağı inecek. XRP biraz düzeltme yapacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düzeltme pozisyonu devam ediyor XRP'de. Saatlik grafiğine bakacak olursak az önceki anlık grafiğiydi. Anlık grafiği her an değişebilir. Önemli olan saatlik grafiğiydi. Saatlik grafiğinde de gördüğünüz gibi düşüş trendi devam ediyor. Düşüş trendi devam ediyor. Bir de şuradan şöyle çizersek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş ne yapıyor? Yavaş yavaş burada sıkışma yapıyor arkadaşlar. Bu yön ya aşağıya patlayacaktır ya tekrar yukarıya dönecektir. 2 saatlik grafiğinde XRP'nin. Gelelim Stellar Lumen. Lumen'de de pozisyon XRP'nin aynısı. Bunlar kardeş zaten birlikte hareket ediyorlar. Çizmeye gerek yok. Şöyle bir kontrol edelim. Aynen XRP'deki pozisyon devam ediyor. Tabii XRP'den bir tık daha güzel çalışıyor bugün bu. Kendini yukarı atma eğiliminde şöyle bu şekilde gidecektir arkadaşlar. XRP'den daha güzel Lumen.
Nötrle al arasında bir işlem açıyor bize osilatör göstergemiz. Buradan Tron. Tron'da hareket devam ediyor arkadaşlar. Dedik dün Tron'da da rally devam edecektir. Tron'da hedef 50 cent. 0.0.50 dolar civarında olacak. Yükseliş trendi devam 2 saatliğinde gördüğünüz gibi 15 dakikalığını açtık ve daha net bir yükseliş görüyoruz Tron'da. Tron'un pozisyonu bu arkadaşlar. Daha fazla söylemeye gerek yok. Tron gidiyor, yükseliyor. Düzeltme şimdilik yok. An itibariyle %9'a yakın bir primli Tron. VeChain. VeChain de güzel arkadaşlar. Şu anda 10'a yakın bir primi var. VeChain gördüğünüz gibi 3-4 günden beri her gün 10 ile 20 arası prim yapıyor. Hani böyle 40-50 yapıp da göze batan cinsten değil ama her gün yapıyor arkadaşlar. Sakin olun. Devam. VeChain devam. VeChain'deki pozisyonda devam. Devam gidiyoruz. Hot. Holochain. Holochain şu çizgiyi yukarı kırıyor, aşağı iniyor. Yukarı kırıyor, aşağı iniyor. Bu şekilde devam ediyor. Holochain ama bu 4 saatlik grafiği arkadaşlar. Ben 15 dakikalık grafiğine dönmek istiyorum Holochain'in. Holochain ben de çok dinlendim diyor. Ben de geliyorum diyor arkadaşlar. Holochain'de patlama yaşayabiliriz her an. Evet. İlk patlamamız neresi olur? Holochain. Şurası olur arkadaşlar. Bakınız. İlk patlama burası. Nereye gelir? Şu anda fiyatı 0.019. Geleceği ilk etap. Kırılım. Buyurun. 0.025. İlk geleceği burası. 0.019, 0.025. Hocam ne kadarlık bir yükseliş olur bu 25? Bakınız. Evet. %18'lik bir yükseliş daha geliyor arkadaşlar. %18'lik bir yükseliş daha geliyor Holo'dan. Bu da ne demektir? 20, 18 daha 30, 40. Tam %40'lık yükseliş daha da yukarısına atabilir. Zaten orayı bulursa yukarıya gider arkadaşlar. Holo alışkındır 70-80'lere çıkmaya. Evet, Holo'da pozitif yön yukarı, Holo bu. Clear Network. Clear Network'te dün hepsi kırmızı iken Clear Network'te güzel bir pozisyon vardı arkadaşlar. Clear Network'ün pozisyonu da gördüğünüz gibi hala %6 gibi bir yükseliş trendinde devam ediyor. Saatlik grafiğini görecek olursak her ne kadar düşen trendi yükselen trend kırılsa da tam aşağıya doğru kırmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iğneledi sadece. Gördüğünüz gibi burada sadece bir iğne attı ama iğne de geri çekildi.
Yükselen trend devam edecek pozisyonu var şu anda. Şunun aynısı arkadaşlar, bakın attı gitti, attı gitti, attı gidecektir. Clear Network şu anda 0.077 yönü yukarıda Clear Network'ün. 4 saatliğine bakacak olursak zaten füzeye bağlamış. Haftalığına bakacak olursak zaten uçmuş. Birazını düzeltmiş. 2 hafta üst üste uçmuş. 3. hafta düzeltmiş. 4. hafta yaralamış. Tekrar devam edeceğim ben diyor Clear Network arkadaşlar. Clear Network de pozisyon böyle. Gelelim. Gelelim. Neye gelelim? One. Bir numaraya bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir numarada da pozisyon güzel. Şu an her ne kadar şuradan beri yataya bağlasa da ben 15 dakikalığından açmak istiyorum. Yükselen trende yükselen trend çizgisi devam ediyor. Çünkü dip bir önceki dipten yukarıda. Bu dipten yukarıda da. Bu dip 3 tane dip var. 3 tane tepe var. Kendini yukarıya atacaktır. Bu One saatlik grafiği. Saatlik grafiğinde de gördüğünüz gibi yön yukarıda arkadaşlar görünüyor burada. Daha bakmadıklarımızdan şöyle inelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi 3-5 yeşilde. Ama kimin ralliye döneceğini bakıyoruz işte, yani buradan gideceğiz. Enjin Coin. Evet. Buna da yakında bakmadık. Arkadaşlar Enjin Coin'de 2'nin üzerinde bir yükselişte bugün. Bu saatlik grafiği ben 15 dakikalığına bakalım. Gördüğünüz gibi 15 dakikalıkta Enjin Coin yükseliş trendinde. Enjin Coin. Enjin. Şu anda fiyatı 2.993 gibi yani. Bu da alıp başını gidebilir. Özür. İşte Enjin Coin'in pozisyonu bu. Saatlik grafiğine bakacak olursak devam. Düşen trend kırıldı. Yükselen trend devam. Arkadaşlar böyle kısa kısa ve öz söylüyorum ben sizlere. Bunların 50-200 günlük EMA'larını olsun, RSI pozisyonlarını, bunları açıp da kafanızı karıştırmıyorum. Çünkü RSI kimisinde düzgün çalışıyor, kimisinde çalışmıyor, işte bozulmuş oluyor falan filan. Kafanız karışacak. Ben sade ve net bir şekilde gidiyorum. Enjine'i de yaptıktan sonra burada arkadaşlar Kur ve DAO tokeni var. Bu da şu anda alıp başını gidiyor arkadaşlar. Saatlik grafiğinde 15 dakikalığını açacaksak kurvede yönü yukarıda, pozisyon yukarıda. Şu anda 3.35 ve yöne bakalım arkadaşlar. Evet, şu yüksekliği devam ettiriyor, zaten almış sanki. Şuradan şu hareketin devamı geliyor arkadaşlar. Kurvede şu anda %10.
Saatliğine bakacak olursak hareket devam ediyor mu? Saatlikte de ediyor arkadaşlar. Saatlikte de devam ediyor. Şu boy yüksekliği 60 zaten. Şuradaki çanağı gördüğümüz zaman o çıkıyor saatlikte. 2 saatlikte de aynı saatlik pozisyon var. 4 saatlikte de yön yukarıda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 saatlik grafiğinde de kurvede yön yukarıda. Kurveyi de inceledikten sonra XTZ arkadaşlar. XTZ'de gördüğünüz gibi şurada demişiz zamanında şu çanağı bu yükseklikte yukarı atacaktır demişim bak. Bakın arkadaşlar ve 60 geçmiş bile, almış başını gitmiş. Buyurun. Daha önceki hareketleri aynen anlattığımız pozisyon devam etmiş arkadaşlar. Çünkü aşağı yukarı bir haftadır XTZ anlatmıyorum ben size. Büyük bir ihtimal öyle zaten. Hatırlamıyorum. Gördüğünüz gibi bunlar önceki çizdiğim ne yapmış arkadaşlar? 12'den vurmuşuz. Hatta bizim tahminimizin daha çok da üstüne gitmiş XTZ. XTZ'de yol var arkadaşlar. Şu anda 6,5 dolar. XTZ'nin yönü ilk etapta 7,5-8 dolarlara doğru hareket var XTZ'de. XTZ'de de yön güzel. Gelelim bant arkadaşlar. Bant. Bantta pozisyon ne? 15 dakikalık grafiğinde bantın pozisyonu gördüğünüz gibi yatayda 15 dakikalıkta. Yalnız şu yüksekliği biliyorsunuz bugün yapmış arkadaşlar. Bayağı yükselmiş. Şimdi yataya bağlamış. Eğer tekrar yukarı yönünü devam ettirirse bir 20'lik falan var bugün bantta. Bantın pozisyonu güzel. Banttan iyi bir rally gelebilir arkadaşlar. Pozisyon çok güzel. Bakınız. Ben şiştim diyor bekleye bekleye. O da gidiyor. Şu anda 12'ye yakın bir primde bant. Bantın durumu bu. 2 saatliğine bakacak olursak sıraladım diyor. Hafif bir düzeltmeye geçebilir ama bant yön itibariyle, netice itibariyle yukarıda arkadaşlar. Geldik atom karıncaya. Atom karıncada da gördüğünüz gibi şurayı yukarı kırarsa şu yükseklik geliyor hemen atom karıncadan. O da nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Yaklaşık %20'lik, evet tam %20'lik bir yükseliş atomdan gelebilir. Şurayı yukarı yönlü kırdığı zaman. Evet, 4 saatliğine bakalım atom kardeşin. 4 saatlikte de yön yukarıda bakın dikmiş çıkmış, şurası yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Şöyle uzattığımız zaman gördüğünüz gibi yükseliş trendi devam ediyor.
Atom karınca hareket güzel. 27 dolar. Uçtu uçtu. Hey gidi günler. Nerede 1 dolarlar? 27 dolar. AVAX. AVAX arkadaşlar. AVAX'ta da yön yukarıda. Hareketi çanak yapmış AVAX. Ama yatay çanaktı. Şuradaki pozisyon önemli. Biraz beklemek lazım. Ama durum iyi arkadaşlar. 38 dolar şu anda AVAX. AVAX'ta dünden beri 37'den 38'e çıkmış. Pozisyon bu. 4 saatli. 15 dakikalığına bakacak olursak işte o çıkışın bir inişi var, düzeltmesi var arkadaşlar. Yatay seviyede devam edecektir. AVAX, Link, Chainlink. Chainlink'te arkadaşlar hareket var. Chainlink 36'lardan 41'lere geldi. Şimdi ne oldu abi? 41,5. Bugün de 0.44 gibi bir yön yukarıda ama yükseliş trendi Chainlink'te devam ediyor. Bakınız. Bakınız şuradan yükseliş trendi var. Yükseliş trendi var. Kırmamış arkadaşlar. Devamlı yükseliş trendinde. 1, 2, 1, 2, 3 dip. 1, 2, 3 dip. Devamlı yükseliyor arkadaşlar. Chainlink hedef, ilk hedef 45. Daha sonraki 50 dolar hedefi var Chainlink'in arkadaşlar. Size buradan bunu da söyleyeyim. Chainlink, Chainlink, Chainlink. Chainlink en sonunda gidecektir. Yıl sonu itibariyle 75 ile 100 dolar arası bunda hedef. Chainlink'in hedefi bu. Chainlink bu arkadaşlar. Evet. Daha sonra Binance arkadaşlar. Binance'ın incelememi istemiştik arkadaşımızın birisi benden. Onu hemen bakalım. Binance Coin, BNB. Şuradan 15 dakika, ben anlıktan 4 saatlerine kadar gideceğim Binance'ın. Arkadaşlar Binance bugün biraz düzelteceğim diyor. Şu anda 548 dolar, 548,5 dolar seviyelerinde. Şurayı 15 Nisan bugün yaptı. Bu yaptığını geri aldı arkadaşlar, bakın. Şuraya geldi. Gördünüz mü? Yaptığını geri aldı. Tekrar burada. Destekler direnç. Dirençler desteğe dönüşüyor. Bu anlık grafiği. O kadar önemli değil. Anlık her an değişebilir. Biz 15 dakikalığından bakacağız. Arkadaşlar 15 dakikalığında Binance'in pozisyonu şöyle. Bu çizgide etrafında dönüp dolaşıyor. Yani 550 ile 548 arasında dolaşıyor. Yani en fazla çekileceği yer 530 olur.
Ama yukarıda giderse geleceği nokta 600'e yaklaşır arkadaşlar. 590-600 600 dolar gibi bir pozisyon olabilir diye düşünüyorum Binance'da. Binance'ın geleceği sağlam arkadaşlar. Binance 600'e geçerse merdiveni 1000 dolarlara doğru gider. Onu da söyleyeyim. Saatlik grafiğine bakacak olursak saatlik grafiğinde Binance yönü yukarı atmaya çalışıyor arkadaşlar. Yön devam. Saatlik de güzel. Binance'ın 2 saatliği de güzel. Gördüğünüz gibi yeşil mumları dikti. Yön yukarıya doğru yükseliş trendi Binance'de devam ediyor. 4 saatlik grafiğinde de gördüğünüz gibi yatayda devam ediyor. Düşüş yok. Günlük grafiğimizde bakarsak ay maşallah şurayı şöyle yaptıp yukarı atarsa şu yüksekliği atar tekrar yukarı. Kısa vadede arkadaşlar Binance. Binance'ın günlüğü de böyle haftalığına bakacak olursak haftalığında da hep yönü yukarıda, her hafta yukarıya gitmiş arkadaşlar. 29 Mart, 5 Nisan ve 12 Nisan. Bu Nisan 12 Nisan'daki hareketi sadece Mart'ta hafif hafif yapmış ama şu anda yön güzel Binance'da. Arkadaşlar Binance'dan sonra bir tane daha bakalım şuradan. ZEC. Arkadaşlar bu da 15 dakikalık grafiğinde şu an 206, 246 dolar 80, 247 dolarlara doğru gidiyor ZEC. ZEC'te pozisyon yön yukarıda 15 dakikalığında. Yükselen trend devam ediyor. %4'e yakın primi var. Gördüğünüz gibi %4'e yakın primi var. 15 dakikalık pozisyonda yukarıya doğru kendini götürmüş arkadaşlar. Saatlik grafiğinde de füze gibi gidiyor. Evelallah yön yukarıda. ZEC'te güzel bir primli ve yön yukarıda. Arkadaşlar bütün şeyler bugün oklar işareti olumlu yönde gösteriyor. Yani şöyle takipte kalın, şeklinize göre bakın kim ne nereye gidecek, onları da şey yapabiliriz. Yani burada Doge düzeltme yapabilir. Bunda dikkat etmek gerekir. Chiliz gidip gelebilir bir miktar. İşte Binance iyi. Binance'da bir problem yok. VeChain güzel pozisyon yapıyor arkadaşlar. Dediğim gibi işte CRO da pozisyon güzel. Genelde bütün altcoin'lerde pozisyonlarımız güzel görünüyor arkadaşlar. Şuradan bir de Mana'ya bakalım arkadaşlar. Mana'da pozisyon, Mana'da da güzel. Mana'da yalnız Mana biraz yavaş hareket ediyor. Bazen de kızdı mı füze gibi hareket ediyor. Biraz düzeltmesi devam edecek Mana'nın saatlik grafiğinde. 2 saatliğinde de yatay. Mana'nın 2 saatliği de yatay. 4 saatliği de gördüğünüz gibi komple sıkışmış arkadaşlar. Mana bayağı sıkışmış. Her an bir patlama gelebilir Mana'dan. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.